Geç, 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 geç.
Anne, nereye gidiyoruz?
Heh. Kızım gidince görürsün.
Ya ama söylesene ya, hadi söyle.
Anneciğim, sürpriz hiç söylenir mi? Ne anlamı kalır o zaman, değil mi? Adı üstüne sürpriz. Hadi arabaya, hadi. Efendim Sinan abi.
Ha, hele şükür açtın kızım ya sen. En son geliyorum dedin. Neredesin sen?
Abi kusura bakma, ben evden çıkamadım. Rengin hastalandı da biraz.
Aa yapma be. Tamam. Ee, nesi var çocuğun?
Şey, üşütmüş, ateşlendi, o yüzden bırakamadım.
Tüh, tamam tamam. Tamam o zaman sen gelme hiç. Ben buradayım zaten, gelme.
Abi sana da yük oluyoruz, araba da bende kaldı.
Ya yok be, kalsın araba, ne olacak ya? Bana lazım değil zaten. Tamam. Tamam hadi görüşürüz, gelme hiç. Hadi.
Tamam, hadi görüşürüz. Evet. Hazır mıyız? Ay. Evet, gelin bakalım. Geçin, geçin, geçin. Hadi içeri. Yürüyün bakalım. Fidancığım hadi. Geç. Oturun. Hı. Evet. Şimdi geldik sürprizi açıklamaya. Burası neresi biliyor musun?
Hayır.
Burası benim büyüdüğüm ev. Ama asıl sürpriz daha bitmedi. Burada kim oturuyor biliyor musun?
Kim?
Deden.
Ne? Benim dedem mi var?
Vallahi var. Ne bu? Sana diyorum, kimin bu? Adamı.
Ya oğlum aç şunu ya.
Ben şimdi size çok güzel bir çizgi film açayım, tamam mı? Nerede bakalım? Siz de üstünüzde çıkartın, rahat rahat oturun. Tamam? Heh, buldum. Biz de Fidan ablanla bir mutfağa gidelim. Gelsene sen benimle. Hadi siz oturun, tamam?
Ver şunu. Ver şunu. Ne işi var bunun sende?
Ben adamı gömerken çalınca yanıma aldım bir şey olur belki diye. Ben
Kızım buraya niye getiriyorsun ya? Ha? Yerimizi tespit ederler. Niye buraya getiriyorsun? Hiç mi kafan çalışmıyor?
ben bilemedim Yasemin. Ben
Her biliyorsun bunu bilmiyorsun değil mi? Ha?
tahmin, tahmin, tahmin edemedim. Ben çalınca birden
Bunu ne yaparlar biliyor musun? Yerimizi bulurlar, yerimizi. Biz boşuna mı ev değiştirdik ha? Delireceğim ya.
özür dilerim.
Dileme. Özür dileme.
Özür dilerim.
Dileme. Efendim Ayten abla. İyiyim sağ ol, sen nasılsın, döndün mü? Kim?
Ay kızım ben sormadım ki adama sen kimsin diye.
Ne dedi tam olarak?
Ya ne diyecek işte bu senin yanındaki arkadaşın var ya çocuğuyla gelen, onu soruyor gördünüz mü diye.
Sen ne dedin?
Yani görmedim, tanımıyorum dedim. Yasemin ama bana bak. Bence o kadın öyle sağlam bir ayakkabı değil. Sen bir an önce onu nereden aldıysan oraya bırak. Yasemin duydun mu?
Duydum. Gittiler zaten. Ee, abla ben rengini bıraksam akşam işe gitmeden bakar mısın sen?
Ay getir getir zaten, başka türlü benim içim rahat etmez ki.
Tamam. Cansın. Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Biri daha sormuş seni. Evin orada. Sen benim başımı büyük belaya soktun değil mi? Bana yalan söyledin. Senin kocan yaşıyor değil mi? Ne yaptın sen bu kocana ya? Hı? Niye senin peşinde bu adam?
Ben bir şey yapmadım.
Yapmışsın belli. Bir şey yapmışsın belli, bu adam senin peşini bırakmıyor. Ne yaptın sen bu adama?
Bir şey yapmadım.
Yalan söyleme Fidan. Bir şey yapmışsın belli. Tamam. O sana ne yaptı? Hı? Ne yaptı bu adam sana? Dövdü mü? Tek bir yerinde ne bir morluk var ne bir şişlik. Sen beni salak mı zannediyorsun ya? Hı? Salak mıyım ben, görmez miyim olsa?
Saklama kendini ne olur. Bu güzelliği bozduğum için özür dilerim. Affet beni. Affet beni olur mu? Söz veriyorum bir daha yüzüne hiç dokunmayacağım. Tamam mı? Söz veriyorum sana.
Fidan, bu adam sana ne yaptı? Cevap ver bana. Ne yapıyorsun ya?
Öyle her şey gözünün gördüğü yerde olmuyor Yasemin.
Rengin, hadi kızım.
Ya ama çizgi film izliyorduk.
Kızım Ayten teyzenin evinde de var televizyon. Hadi.
Zeynep de gelsin.
Olmaz, o annesiyle kalacak burada. Hadi.
Yasemin, bırak bizi biz gidelim.
Olmaz.
Yasemin, bak konuşmam. Polise gitmem. Sen bırak bizi gidelim.
Fidan, hiçbir yere gitmiyorsunuz. Ben şimdi iş yerine gideceğim. Telefon numarasından o adamın kim olduğunu bulacağım. Ne yapacağımıza beraber karar vereceğiz. Anladın mı? Beni bekle. Kızım hadi. Koş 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 koş.
Hadi giy bakalım montunu. Gel. Gel bir tanem. Aferin. Ayakkabılar da giyilsin. Hadi görüşürüz dedim mi?
Görüşürüz.
Hadi gidiyoruz. Beni bekle.
Gel.
Beni çağırmışsınız.
Dikkatli sür. Taşırtma. Ne o? Sen böyle bir havalandın. Hizmet etmek hoşuna gitmiyor mu? Ağrına mı gidiyor? Ah. Hanımefendi havalarına girmek. Hı? Ben bu evin hanımefendisi oldukça sen bu evde bir hizmetçi olacaksın. Hep bir hizmetçi. Dikkat et. Hı? Yıllardır kimselere evlendiğinizden de bahsetmedi. Kimse bilmiyor. Zaten Rutkay bana inat olsun diye evlendi seninle.
Aç şunu Fidan, aç.
Anne. Anne.
Anne ne oldu? Canavar mı geliyor yoksa?
Yok. Canavar yok. Canavar yok.
Ne arıyorsun?
Anahtar. Bu evin mutlaka yedek bir anahtarı vardır.
Ne yapacağız anahtarı?
Gideceğiz Zeynep.
Canavar bizi bulamasın diye mi?
Evet.
Ben de arayayım mı?
Ara sen burayı bitir. Tamam.
Tamam.
Zeynep ayakkabılarını giy. Ayakkabılarını giy hadi. Giy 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 giy, giy montunu. Giy montunu. Aferin çantanı da tak. Tak sırtını. Aferin sana. Aferin sana.
Anne, nereye gidiyoruz? Anne, nereye gidiyoruz?
Eli kulağında. Fidan. Kaç git buradan. Bu bebeğe yazık günah. Kaç kurtul buradan. Köşkün kapısını da açarım, bahçenin kapısını da açarım. Fidan, kaç kurtar kendini. Hadi kızım. Hadi gitsin. Hadi.
Benim gidecek yerim yok ki abla.
Gel kızım, gel.
Anne, nereye gidiyoruz?
Gel. Gel anneciğim. Oh tamam. Uyu, uyu. Bak sana her zamanki şarkını söyleyeyim mi? Hadi bak. Bak. Küçük kız, küçük kız. Söyle bana neredesin? Dün sabah bekledim. Abla. Abla ne olur bu gece alma ne olur.
Anne biliyorsun Rutkay Bey hiç hoşlanmıyor.
Abla daha uyumadı vallahi. Bu gece almasan olmaz mı vallahi?
Sana söz veriyorum sabah erkenden getireceğim. Sen merak etme tamam.
Oynamaya gelmedin.
Neredesiniz Fidan ya?
Sen... Ne oldu sana? Üşüdün mü sen? Gel.
Anne, ben yoruldum.
Gel. Gel, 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 gel. Bekle burada. Bekle burada. Ben şimdi seni ısıtacağım. Dur. Gel. Gel şimdi sıcacık olacak, gel.
Anne acıktım da ben.
Şimdi uyu. Uyuyunca açlığını unutursun, tamam?
Susadım da.
Hadi kızım uyu.
Tamam.
Hadi.
Haydi haydi dilenemezsin burada, kalk. Hadi bir daha görmeyeyim sizi burada. Hadi dışarı.
Zeynep, Zeynep. Kalk.
Hadi kardeşim hadi.
Kalk kızım.
Topla tasın tarağını.
Kalk kızım. Tamam, tamam. Gel. Dur. Hangisinden istersin? Bunlar?
Ne kadardı? Ah, bunu da ye. Bu da dursun.